Bazen kendinizi insanlardan uzaklaştırmanız gerekir. Eğer umursuyorlarsa, fark edeceklerdir. Eğer umursamıyorlarsa, onlarla nerede durduğunuzu bilirsiniz. Birine sizi her zaman hatırlatmaya zorlamayın. Sadece sessiz kalın ve onların hayatlarında siz olmadan nasıl olacaklarını fark etmelerine izin verin. Sol tarafınıza yatmak en fazla sağlık faydasına sahiptir çünkü sindirimi kolaylaştırır, beyin sağlığını destekler ve horlamayı azaltır. Kendinize bakmaya başladığınızda, kendinizi daha iyi hissetmeye, daha iyi görünmeye ve hatta daha iyisini çekmeye başlarsınız. Gece yarısı herhangi bir neden olmadan uyanmak, birinin sizi rüyasında gördüğünü gösterebilir. En kötü yalnızlık, insanların yanındayken hissettiğiniz yalnızlıktır. Biri sizi özlediğinde, %80 ihtimalle rüyanızda belirirler. Hayat gerçekten sevgi ve ilgisiz hiçbir şeydir. Herkese verin ama karşılık beklemeyin çünkü bu bir his, bir anlaşma değildir. Geçmişte takılı kalmayın, geleceğin hayalini kurmayın. Zihninizi şimdiki ana odaklayın ve onu güzel hale getirin. İnsanları kaybetmekten korkmayın, herkesin beklentisini karşılamaya çalışarak kendinizi kaybetmekten korkun. İnsanların ne düşüneceği konusunda sürekli endişelenirseniz, asla mutlu olamazsınız. Kendi mutluluğunuzdan siz sorumlusunuz. Başkalarının sizi mutlu etmesini bekliyorsanız, her zaman hayal kırıklığına uğrayacaksınız. Bazen devam etmek çok zor olabilir ama bir kez devam ettiğinizde, bunun hayatınızdaki en iyi karar olduğunu fark edeceksiniz. Gerçekten hayatınızı değiştirmek istiyorsanız, önce zihniyetinizi değiştirmeye istekli olmalısınız. Mutlu olmanın iki yolu vardır, durumunuzu değiştirin ya da ona bakış açınızı değiştirin. Kendinizi asla açıklamayın çünkü gerçek dostlarınızın buna ihtiyacı yoktur, düşmanlarınız ise asla inanmaz. Birinin başkaları hakkında size nasıl konuştuğunu dikkatlice dinleyin. Size nasıl konuşuyorlarsa, başkalarına da aynı şekilde konuşacaklardır. Birisi sizi gerçekten görmek istiyorsa, bir sebep bulur, bir yol bulur ve çaba gösterir. Sevdiğiniz birine kızgın olduğunuzda, söylediklerinize dikkat edin. Çünkü zihniniz öfkelenebilir ama kalbiniz hala önemser. Bu dünyada kimse saf ve mükemmel değildir. İnsanları küçük hatalarından dolayı dışlarsanız, hep yalnız kalırsınız. Bu yüzden daha az yargılayın ve daha çok sevin. Kadınlar hayatlarında bir noktaya gelir ki artık mesele cinsellik değil, onu sevecek, güvenecek ve her zaman arkasında duracak gerçek bir erkeğe sahip olmaktır.
Olgunluk, birini derinden sevdiğinizde ama onları sizi sevmeleri için zorlamadığınızda gelir. Araştırmalara göre, bir ilişkide birini ne kadar derinden seversek, ilişki bittiğinde onlara karşı nefretimiz de o kadar güçlü olur. Ki, üzüntü veya yalnızlık hissetmiyormuş gibi davranmak, zihinsel sağlığınızı kelimenin tam anlamıyla yok edebilir. Unutmayın, Allah sizden bir şeyi alırsa, onu daha iyisiyle değiştirme niyetindedir. Gerçekten aşık olduğunuzu, uyuyamadığınızda anlarsınız çünkü gerçeklik artık rüyalardan daha güzeldir. Aşırı düşünmek yaratıcılığınızı öldürür, zihinsel performansınızı düşürür, strese neden olur ve sizi